Evet. Merhabalar. Biz Aydın Family, Aydın ailesi.
Evet. Merhaba herkese. İlk defa kamera karşısına geçiyormuş gibiyim. Halbuki daha önce bazı kısa filmlerim oldu.
Aynen, incirin faydalı. Neyse, toparlayalım arkadaşlar. Biz e, bir YouTube kanalı açma kararı aldık bir e, çift olarak, karı koca olarak. Çünkü e, zaten kanalın e, biyografi kısmında da açıklama kısmında da bahsetmiştik. E, kendi aramızda çok fazlaca e, konuşuyoruz. Yani böyle alelade konular oluyor, ciddi konular oluyor ve bunları dedik ki neden bir mecrada paylaşmayalım? İnsanların da ilgisini çekebilir diye açmaya karar verdik ve tamamen e, amatörce aslında, hiçbir uzmanlık alanımız yok bu konuda.
Bu yüzden böyle bir kanal
Kimseyi de e, şey yapmak istemeyiz, yani uzman kişileri de böyle bırakmak istemeyiz diyeyim, neyse.
Karşısında
O yüzden tamamen böyle kafamıza ne eserse konuşacağız aslında. Hani her hafta sadece belki bir şeyler belirleriz diye düşündük. Atıyorum bir hafta bir kitap üzerine, bir hafta bir felsefede bir kavram üzerine konuşabiliriz gibi düşündük.
Ya da biraz kasıntı oluyor ama belli olmaz.
Ya Evet.
Ee, bunu niye paylaşacağız biz? İki kişi de çok fikir olmuyor yani. Daha interaktif bir ortam olması için.
Aynen.
Ee, biraz herhalde bence salgının da verdiği bir yalnızlaşma hissi, yanımıza birilerini görme, bulma hissi.
Evet, aynen öyle. Yani dört duvar resmen. Ben hele gündüzleri zaten hiç kimseyle konuşmuyorum. Bebeğim var, onunla ilgileniyorum. Onun dışında akşamları Berat'ın gelmesini dört gözle bekliyorum konuşabilmek için. E, ailelerimiz var ama ailelerimizle de e, tabii nesil farkı olduğu için ne kadar farklı konulardan konuşulabilir derken böyle bir karar aldık işte, neyse. E, kendimizi tanıtalım biraz.
Evet. Ee, ben Berat Aydın. Tanıyanlar vardır zaten. Yani arkadaşlarımız izleyecek burayı herhalde.
Aynen.
Ee, <clears throat> Bursa'da doğdum. Bursalıyız yani direkt. Bursa dışında akrabam bile yok. Bu bazen üzüyor beni. Ee, onun dışında e, liseyi ve ortaokulu falan burada okuduk. Ee, daha sonra İstanbul Üniversitesi Coğrafya bölümüne gittim. Orada coğrafya öğrenimimi tamamlayıp e, Bursa'ya geri döndüm. Daha sonra da e, Merve Hanım'la evlendim.
Ama tanışıklığımız aslında Bursa'dan, yani üniversiteden daha eskiye dayanıyor.
E, daha eski. Onu sonra konuşalım şimdi.
Onu sonra konuşalım. Evet.
Evet, o başka bir videonun konusu.
Başka bir mevzu olsun. Ee, ben de aynı şekilde Bursalıyım. Merve Aslan Aydın. Ee, ben de. yirmi yedi yaşındayım. doksan üçlüyüm yani. Ben de İstanbul Üniversitesi'nde Çağdaş Türk Lehçeleri ve Edebiyatları bölümünü bitirdim. Sonra da formasyon aldım Türk Dili Edebiyatı üzerine ve mezun olduğum seneden beri de özel kurumlarda çalışıyorum. Çalıştım. Şu an çalışmıyorum, çalıştım. Bu şekilde bir hayatımız var. Çok standart aslında. Fazla macera dolu değil.
Evet, öğretmeniz yani işte.
Öğretmeniz, aynen. Tek eğlencemiz şu an Nilüfer. Bizim bir küçük bebeğimiz var.
Belki ileride onun da kamera karşısına alır.
Aynen, aramızda şu an uyuyor zaten. Akşamları çekebiliriz genellikle. Hani şu an ortam belki biraz loş veya rahatsız edici olabilir ama akşamları uyuduğu için daha rahat oluyor.
Ailelerimiz Bursa'da, hani eşimiz, dostumuz tabii farklı illerde var ama zaten pandemiyle beraber çok fazla bir özlem, e, doldu içimiz hepsine karşı. Bari bu şekilde herkesle de konuşmuş oluruz. Başka ne bahsedebiliriz bugün?
Yani biz genel olarak nelerden konuşacağız? Ee, bir içindekiler kısmı oluşturmak.
Ee,
Şimdi ben coğrafyacıyım, eşim edebiyatçı. Ee, biz ne konuşabiliriz?
Hı?
İşte tabii bu uzmanlık alanlarımız diyebiliriz diye düşünüyorum coğrafya ve edebiyat için.
Yani işte.
Az buçuk hani kalkıp burada şimdi, evet kalkıp burada şimdi T C K, yani Türk Coğrafya Kurumu Başkanı gibi muamele yapmak istemem kendime ama e, nispeten daha iyi durumdayız.
Hı hı. Diğer alanlara oranla evet. Hı hı. Tabii ki.
Coğrafya ve edebiyata yönelik bilgilerimiz daha fazla. E, onun olabilir.
konular dışında.
Yani akademik konular olabilir. <clears throat> Günlük hayatın içinden şeyler olabilir.
Hı hı.
Ee, yani açıklamada da yazdım. Hepimizin bildiği konularla birlikte belki hiçbirinizin ilk defa duyduğu, evet, bilmediğiniz konular üzerine de konuşacağız.
Bilmediği de olabilir, evet.
Bizim tek derdimiz burada gerçekten e, hem e, konuşmamıza başka birilerine daha katabilmek, e, hem de e, birileriyle bir şeyler paylaşabilmek aslında.
Hı
E, çünkü öğretmenlik mesleğimiz gereği zaten birileriyle bir şeyler paylaşmak işimiz bizim. E, bunu niye daha çok kişiyle yapmayalım? Ben şimdi e, okula gidiyorum ama okulda öğrencilerle e, paylaşımım tabii kısıtlı. Özellikle salgın yüzünden uzaktan eğitim vesaire derken öğrencilerle çok içli dışlı olamadık. E, çok iletişim gelişmiş.
Ee,
Şimdi buradan belki biraz daha gelişebilir birileriyle iletişimimiz. Bir paylaşım olsun amaç. E, daha interaktif bir ortam, internet ortamı sonuçta.
hı.
E, burada yorumlarınızla birlikte bizim konuştuğumuz konulara ilişkin görüşlerinizi de bekleriz.
Evet, daha güzel ve daha anlamlı olur bizim için de.
Günlük hayatta Berat
Evet.
Hatta böyle kahvaltı sofralarında, işte akşam yemeklerinde veya işte çayımızı kahvemizi içerken, e, bambaşka yerlere gidebiliyoruz sohbetlerimizde. Yani atıyorum evrenden girmişiz. Benim çok anlamadığım bir mevzu gerçi ama evrenden girip işte dinden çıkıyoruz. <laughs> Dinden çıkmıyoruz da yani ben dinden çıkmadım ama e, <laughs> yani Berat'ı kurtarmaya çalışıyorum falan.
Belki bazen benim çıktığım oluyordur. <laughs>
Yok, şaka bir yana. Yani çok farklı konulara yönelebiliyoruz. Tabii ki tekrar söylüyorum, kesinlikle bir uzmanlık alanımız yok bu anlamda.
Ya senin benim gibi işte hani o, o, o.
Yani ha, aynen, yani kimse bizi burada hani yorumlarda falan ileriki videolarda yargılamasın. Yok yanlış söyledi, şöyle oldu.
Ya kesinlikle olacak ama ya bu mecraya giriyorsak onu göze alacağız yani.
E, tabii ki ama hani biz bunu baştan söyleyelim. Bizim bir e, iddiamız doğru, aynen.
Abi İlber Ortaylı'ya bile laf söylüyor herifler ya.
Bizim bir iddiamız yok ama kesinlikle yani. Tabii ki çok iyi bildiğimiz bir şey olabilir ama Bu iddiayla gelmiyoruz. Hani her şeyi biliyoruz, her şey hakkında konuşacağız ama biliyoruz diye değil. Öyle konuşuyoruz sadece. Yani aslında iki, yani bir çiftin, karı kocanın konuşmasına ortak oluyorsunuz, izliyorsunuz, böyle düşünün. Ee, bir kasıntılık veya bir samimiyetsizlik gözlemlemeyeceğinizi umuyorum. Çünkü böyle bir e, çift olduğumuzu düşünmüyorum. Yani çevremizden de böyle dönütler almadık hiç. Zaten pek becerebileceğimiz bir durum da değil.
Bu videoyu çekin diye birileri bize de söylemedi.
Aynen öyle. Tamamen kendi hür irademizle böyle bir karar aldık ve e, isteyerek yani. Bakalım inşallah e, ilerleyen zamanlarda da severek izleniriz. Şimdilik böyle yani kendimizi zaman içerisinde zaten yine tanıtırız. Hani böyle şurada okudum, şurada doğdum, bunlar zaten e, ıvır zıvır şeyler.
Kanala yönelik şöyle bir handikap var bu arada. Yani e, belirli bir konsept, daha doğrusu konu belirlemediğimiz için e, çoğunuzun sürekli olarak ilgisini çekebilecek konular konuşmayabiliriz.
Evet.
E, bu yüzden <clears throat> bunun zaten böyle bir şey vaat etmiyoruz. İşte şunu konuşacağız, bunu konuşacağız, bir, bir dönem şöyle yapacağız falan diye. Tamamen spontane konuşmalar e, büyük olasılıkla gerçekleşecek. Belki bazen evet önceden planladığımız, e, hazırlanıp video çektiğimiz konular da olacak.
Belki yani şu an hiçbir fikrimiz yok tamamen. Evet.
Ama şimdilik en azından spontane başlıyoruz. Öyle diyelim.
Yani bir hafta kitap tanıtabiliriz. Bilmiyoruz şu an biz de. Emin ol.
Yani ben mesela isterim okuduğumuz kitaplarla ilgili kitap bitince.
Ha evet. Çok faydalı da olur. Çok da güzel bir iş olur.
Evet.
Yani bir hafta kitap tanıtacak kadar hazırlanmamışızdır ve atıyorum bir kavram atarız ortaya. Hadi bugün ahlak üzerine konuşalım ve ahlak hakkında konuşuruz gibi yani böyle hani. O yüzden ee, hı hı.
Etimoloji yapabiliriz mesela.
Umarım ilginizi çeker.
Yani çok farklı konulardan konuşabilen bir çiftiz. Bunu söyleyelim kesinlikle. Ee, işte tabii ki canım yani.
Saçmalayabiliriz yalnız. Bunun da e, ön, önceden bir uyarayım insanlara.
Abi saçmalayacağız yani.
Evet.
Adam ne doçentler bilmem neler çıkıyor.
Yani
Adam çıkmış Hazreti Nuh şimdi konuştu. <laughs>
evet değil mi? Bir tane programda aynen.
Hazreti Nuh oğlunu telefonla aramış diyorsa bunu, o çıkıyor canlı yayında bunu söylüyor. Biz burada ne söylemiş?
C yoktur C.
<laughs> O konuyu da sonra konuşuruz evet.
<laughs> İza C en az.
Çok güzeldi.
Neyse izleyenler hatırlar. Pelin Çift'in bir programıydı. Gülmüştük bayağı ama e, evet.
Evet. Link bırakırız aşağı. <laughs>
<laughs> Ay hep istemiştim link bırakmayı. Yaşasın. Yani şöyle bizim ekibin bence daha e, nasıl diyeyim zekasını kullanabilen, bilgisel anlamda daha e, donanımlı olan kişisi Berat'tır.
Bunun linkini bırakalım.
Ben öyle görüyorum.
Estağfurullah.
Ben biraz daha işin duygusal boyutu, işte daha hmm, uhrevi konular, nasıl diyeyim, e, daha mistik konular.
Abi birimiz materyalistiz, birimiz işte tam tersi yani.
Aynen, aynen öyle.
Öyle diyebiliriz.
Ben tamamen bakın kesinlikle ve kesinlikle öz eleştiri yapıyorum.
Çok materyalist de değilim ama.
Bilime karşılığım vesaireliğim asla katiyen yok ama o kadar e, bu anlamda cahil büyümüşüm ki kendi adıma konuşuyorum kesinlikle. Yani zaten e, bilirsiniz işte lisede sözel, sayısal, eşit ağırlık falan diye ayrılır. Benim sayısal derslerim her zaman berbat ötesiydi. İşte zar zor Sıfırdan bire kurtarıyordum. Birleri ikiye falan anca çeviriyordum böyle. Ee, sözel derslerimde daha iyiydi ve zaten edebiyatı çok sevdiğim için edebiyatçı olmak istemiştim. Ee, şu anda tam on numara bir edebiyatçı mıyım? Böyle bir şey asla söyleyemem zaten çünkü biliyorsunuz özel öğretim kurslarında yani ve şöyle yani bir eser yazar ezberlemekle de ben edebiyatçı olunduğunu düşünmüyorum.
Abi iki bin tane eser yazar veriyorsunuz. Herhalde on numara olamazsın yani. E, tabii yani.
Böyle yanlış bir algı da var. Hani geliyor öğrenci soruyor, hocam şu eserin yazarını biliyor musunuz? Bilmiyorum diyelim. Tabii bu çok uç bir eser ve yazar olması lazım. Genelde çünkü çok bilinen işte bilmiyor diyelim ki dendi.
Aa, hocaya bak biliriz.
Yani eser yazar bilerek bir edebiyatçı olunmaz. Edebiyatçı edebiyatı yorumlayabilen, eseri e, yorumlayabilen, analiz edebilen bir insandır bence.
Ya bu tür hatalar var. Mesela bak daha ilk konuşmadan videodan konu gidiyor. Bu tür konu şey yanlış görüşler var.
Ha, böyle.
Yanlış mesela felsefeci kişi bizim memleketimizde maalesef, diğer memleketleri bilmiyorum. Ee, felsefe anlatan adam felsefe anlatmıyor. Felsefe tarihi anlatıyor aslında. Burada sıkıntı var.
Evet. Aynen.
Yani felsefe zaten anlatılabilen bir şey de değil.
Bir dersi olmaz yani <laughs> felsefenin, değil mi?
O, evet öyle bir, bir kısır döngü sıkıntısı da var işinde ama yani bizde felsefeciler maalesef felsefe tarihini anlatıyor. İşte Heraklitos ne demiş, bilmem ne, David Hume ne yapmış, ne düşünmüş falan.
Evet. Bizde de iş o boyutta aslında. Edebiyatçı dediğin adam edebiyat tarihini anlatıyor üniversitelerde veya şu anda biz dershanelerde aynı şeyi yapıyoruz.
Ha.
Ee, onun dışında tabii dil bilgisi kısmı da, gramer kısmı da var. Ama e, böyle mesleklerle alakalı yanlış
İşte böyle takılacağız
Bunları anlatırız ya.
algılar var. Şu an.
Bak bir, bir edebiyat bölümü, bir coğrafya bölümü başlayalım.
Aynen. Evet, bunlardan bahsederiz. Hem belki yeni e, sınava girecek olan bir gençlere de bir e, rehber olmuş oluruz bu anlamda. Hani artıları neler, eksileri neler bahsederiz.
Evet. Arkadaşlarımızdan konuk olmak isteyenleri de.
Aynen, konuk alabiliriz.
<laughs>
Gerçi pandemi dolayısıyla çok sık da görüşemiyoruz ama yine böyle çeşitlendirmeye çalışacağız yani.
Aynen.
Diyorum ya, tamamen amatörce bir oluşum. Şu anda ne çıkacağını emin olun siz bilmiyorsunuz da biz de hiç bilmiyoruz.
Benim kafamda bir iki kişi var ama arkadaşlarım.
Öyle mi? Kimler var? Sürpriz mi olsun?
Sürpriz olsun, söylemeyelim.
Ha, bak yani ilk videodan daha sürpriz bile yapıyoruz.
Ya sürpriz değil abi.
İnanılır gibi.
Şimdi biz söyleriz adam gelmez falan.
Ha, ay, o da olur.
Ondan sonra biz <laughs>
Rezil. <laughs> Ben bunların kadar zaman tekrar başlattık. Ee, ne diyorduk en son?
en son konuk al evet, sürpriz falan diyorduk.
Ha, konuk alırız falan dedik. Aynen, aynen.
<clears throat> Onun dışında başka neler olabilir? Bazen eğleneceğiz tabii, o da güzel.
Şeyi söyleyeyim mesela ebeveynlikle alakalı da bir şeyler paylaşabiliriz. Yine ilgisini çeken olacak mı?
O konuda ben çok bilgisizim ve bilgisiz kalmaya devam ediyorum. Belki sizle birlikte ben de bilgilenirim. <laughs>
İşte bu da kendini görmen açısından güzel bir e, şey oldu.
Evet.
Mesela
Aldığımız işte e, Nilüfer'e faydalı kitaplardan ya da oyuncaklardan bahsedebiliriz. E, tabii şu an daha çok küçük olduğu için pek çeşit yok aslında ama yaşını alacak yani yavaş yavaş üç dört ay sonra yaşına girecek.
Yani daha TÜBİTAK yayınlarına başlamadık.
<laughs> Daha güzel e, şeyler, tanıtımlar yaparız. Şu an böyle bayağı işte evde oturuyoruz ve gerçekten burayı falan e, özel olarak kurmadık yani, yani böyle bir algı olmasın.
gerçekten
Evet.
Bura böyleydi.
Hatta bak çiçek ölü yani. <laughs> Maalesef.
Şu çiçeği iki sallasak yaprakları düştü gitti.
Evet.
Böyle duruyor. Yani şuradaki kitaplarda hani açıp açıp baktığım kitaplar özellikle değil.
Merve'nin okuduğu kitaplar arkadaşlar bunlar.
Ya ama şöyle.
Bir tane kitap yetmiyor hanımefendiye maalesef. İki değil, üç de değil, daha fazla kitap istiyor yani.
Hayır ya, yanlış söylüyor. Öyle değil. Yani şöyle, ben biraz maymun iştahlı bir insanım. İkizler burcuyum arkadaşlar. Ve gerçekten sabırsızlık, işte hemen olsun isteme özellikleri bende çok var. Ve o yüzden bir kitabı okuduğumda, özellikle daha bilgiselse, akademik bir kitapsa o kitabı evet bir yanda tutuyorum. Tamam, biraz okudum. Başka bir kitap daha okuyayım. Yani bunda bir zarar görmüyorum. Roman
Başka kitaplar daha okuyayım. Bir kitap değil orada sıfatı çıkarırsak.
öyle yani. Ne yapayım? Öyle.
Hepsi burada mı? Başka da var mı?
Yok, bunları ara ara bakıyordum. Şimdi uzunca bir süredir şey, açık öğretimden ilahiyat okuyorum. Uzunca bir süredir okumuyorum. Yanlış oldu başı. Açık öğretim.
O ara, ara cümle o.
<laughs> Uzunca bir süredir virgül.
Virgül görmüyorsanız sizin sorununuz abi. Virgül diye belirtemeyiz. <laughs>
<laughs> Açık öğretimden ilahiyat okuma kararı aldım bu sene. İki yıllık ve onun derslerine çalışmaya çalışıyorum. Tabii bebekle gerçekten zor bir süreç oluyor ama biraz da diploma almaktan ziyade hani hobi maksatlı okumak istedim. Biraz daha bilgilenmek istedim bu anlamda. Eksik hissettim kendimi. Ee, böyle bir karar aldım ve onlara çalışmaya çalışıyorum dediğim gibi.
Evet, okuduğum
Halihazırda bir iki kitap var. Bir öykü kitabı okuyorum. Onun dışında da ilahiyat kitaplarını okuyorum. Arada bir işte
Öykü kitabını da benim ısrarlarımla bitirmeye yaklaştık artık. Bari en azından birini çıkarayım ben.
böyle söyleyince de
Okumuyor değil arkadaşlar. Fazla okuyor. Yani bu sıkıntı var. Biri bitmeden bir öbürüne başlıyor. Biri bitmeden öbürüne başlıyor. Bu sefer salon kitap, kitaplık haline geldi. Onu, ben onu
Şimdi şunun neresi yanlış tartışalım lütfen. Bir öykü kitabından bahsediyoruz. İçerisinde otuz kırk tane öykü var. Neyse. Sayısını bilmiyorum. Canım isterse iki öykü okur kapatırım. on gün sonra bir daha o kitabı açarım değil mi? Öykü kitapları böyle okunmaz mı yani? Bende mi bir yanlışlık var? Roman değil ki bu, ben başlayayım bitireyim bunu. Öykü kitabı canım isterse o öyküyü okurum ve kapatırım. Ama roman olsa evet haklı. Roman öyle üç beş roman bir arada götürebilir miyim? Hiç sanmıyorum. Ee, uzunca bir süredir de roman okumadım yani. Hep daha böyle öykü veya işte e, akademik kitaplara. Hatta romanı çok özlediğimi fark ettim.
özledim mi?
Evet, çok özledim.
En son İnce Mehmet okumaya çalışıyordu tek kitaptan. <laughs>
Arkadaşlar İnce Mehmet'i okumaya çalışıyordum ama şöyle bir şey var şimdi. E, koskoca Yaşar Kemal'e de haksızlık etmeyelim.
Tek kitap almayın arkadaşlar.
Kitapla ilgili bir sıkıntı yok. Fakat kitabı e, İş Bankası değil mi?
İş
İş Bankası yayınları tek bir ciltte toplamış. Bilirsiniz böyle şey ka- kalın kapaklı ciltler var ya, onlar da toplamış ve e, inanılmaz taşıması falan çok zor.
Ya dördü bir arada işte.
Yani o böyle evde oturduğunuzda okuyabileceğiniz bir kitap.
Elinde tutamıyorsun aynen.
Ben geçen sene çalışırken okuma kararı almıştım. İşte işe götür, eve getir, işe götür, eve getir, oraya götür, buraya getir. Olmadı. Ee, ve biraz dedim Merve dur, sonra tekrar <laughs> devam edersin ama şu an biraz bekliyorum. Onunla bir mücadele ettim.
O yüzden uzun bir süredir romanlardan soğudu.
Konu yüzünden değil, tekrar uyaralım.
Bunun Yaşar Kemal'le ilgisi yok gerçekten.
İnce, in, evet, kitabın yapısı yüzünden.
Yani şöyle, kalın kitapları gerçekten cilt cilt almak gerekiyor. Ben keşke pişman oldum yaptım.
Ya ben de hesaplı olur abi, dördü bir arada diye aldım.
Aile geçindiriyoruz burada.
<laughs>
Size tavsiyemiz şimdiden İnce Mehmet okuyacaklar. Lütfen dört cildini ayrı ayrı alsınlar.
Ayrı ayrı alın, evet. <laughs> Pişman olduğumu söyleyebilirim yani.
Evet, pişman olmayın. Ee, yoksa bir sıkıntı yok tabii ki. Yaşar Kemal'e nasıl laf edebilirim? Yani önerilerinizi de alabiliriz bu arada. Kitap önerileriniz olur. Hani olur ya, daha çok okuyan birisinizdir bizden.
Hmm. Kitap, film, video, internet sitesi, her türlü öneriye de açığız.
Film olur. Evet evet. Yani biz şu an tamamen böyle free takılıyoruz. Yani hiçbir kategorimiz yok diyebilirim. Film de tartışabiliriz. İzleriz mesela bir hafta ve film hakkında konuşuruz.
Zaten arkadaşlar şöyle bir şey
Bu da olabilir. Var. Bir konu açıldığı zaman o konu öyle sabit gitmiyor. Yani bizde gitmiyor en azından. Sizde nasıl bilmiyorum ama biz böyle o konu açıldıktan sonra böyle dallanıp budaklanıp gidiyoruz.
Gitmiyor. Dün akşam alakasız bir dizi izliyoruz. Tasavvufi bir dizi.
Evet.
Astronomiye döndü muhabbet bir anda. Yani bir diziyi durdurup as- galaksi malaksi konuştuk yani.
Aynen. Anlamadık ne oluyor. Yo dedim, şunlar nasıl oluyor falan filan. Aynen.
Anlamsız yerlere gitmiş.
Ben tekrar söylüyorum, müthiş cahilce konuşabilirim bu anlamda.
<laughs> Estağfurullah.
Bildiğim bir şey değilse tamamen öğrenme odaklı yaklaşıyorum. Yani Berat daha iyi biliyorsa ha, tamam öğrendim deyip.
Ya doğrusu da budur abi zaten. Yani daha iyi bilen biri varsa yakında sorarsın ve öğrenirsin yani kendine güvenmiyorsan.
Evet. Aynen öyle.
Olması gereken bu.
Genelde ama hep en iyi bilen Berat oluyor.
Konudan konuya değişiyor arkadaşlar. Yani evet, bilimsel konularda bir tık daha belki benim bilgim fazla ama.
Yani şöyle söyleyebilir miyiz aslında? Sen e, bir bilginin bi- bilgi kısmı, yani teorik kısmında Berat çok iyi. Doğru değil mi? Yani sende teorik bilgi çok fazla var.
Hmm. Hmm.
Yani ona bir tanım sorun bilir, bir şey nedir diye sorun bilir, işte bir şeyi açıklayabilir. Ben biraz daha yorumlama, işte üzerinde düşünme, bu, bu gibi şeylerde kendimi daha rahat hissediyorum mesela. Ee, çok bilgiye odaklı, bilmiyorum kendimi.
Pragmatist, pratik bir insan. Ee, işine yaramayacağı şeylerle çok ilgilenmiyor maalesef günlük hayatta.
Evet. Olabilir, olabilir.
Ee, şimdi galaktik gökada tanımışın tanımamışın yani önemi yok. İşte Samanyolu bize çarpıyormuş falan ama ben öleceğim yani bana ne kafasında o biraz onun için.
Geçen neyden bahsediyorduk hatta, yine böyle düşünmüştüm. Bir şey hakkında yorumlaşıyorduk.
Evet.
Ya dedim ki şu an bunları bilip bilmememizin bir anlamı yok aslında.
Ya dünyanın ömrüydü işte ya. Dün akşamdı gene konu.
Öyle miydi ya?
En son onu
Ha evet evet şeydi, kıyamet ne zaman kopar muhabbeti yaptık.
Ha.
<clears throat> Yani dedim ki bunu bilmemizin bize ne gibi bir faydası var ki? Mesela diyelim ki beş milyar öyle bir şey söyledin değil mi?
Hmm.
beş milyon mu milyar mı? Sen milyar milyon sen.
Milyar milyar. Milyon ne ki milyon?
Böyle bir şey söyledi ve dedim ki yani aslında bu tüm bu kıyamet işte <clears throat> tasvirleri var ya hani işte e, ne bileyim büyük bir e, kaos ortamı hayal ediyoruz. Büyük bir deprem hayal ediyoruz belki de. Ya bunların hiçbir önemi yok dedim aslında. Biz şu an yaşıyoruz ve yaşadığımız ana bakmamız lazım. Biz nasıl yaşadık ve nasıl öldük? Benim için mesela hani pragmatist derken onu kastetmiş olabilirim.
Evet.
Yoksa tabii ki şeyi sorgulamak çok mühim.
Ya Merve çok yaşamın içinden bir insan.
Önceden ne oluyordu ya da sonra ne olacak, bunlar da önemli ama e, iş işten geçmemeli benim için.
Bu şekilde işte konu konuyu açıyor, bakın öyle konuşuyoruz işte.
Peki, evet. Tanıtım videomuzu sonlandıralım.
Aynen, tanıtım videomuzu sonlandırabiliriz aslında. Çünkü böyle devam edersek saatlerce daha konuşabiliriz.
Aynen.
Ee,
Muhtemelen videoyu kapattıktan sonra da konuşacağız arkadaşlar.
konuşmaya devam edeceğiz. Çayımız da zaten ben ikinci bardağımı içiyorum.
Evet.
Böyledir. Ben hızlı içerim, hızlı yerim, hızlı yürürüm, hızlı konuşurum, hızlı yaparım her şeyi.
Ben evet, yavaş.
Berat biraz daha aheste, uyuşuk.
Uyuşuk da. <laughs>
Ee, yine çoğu insana göre hızlı ya, öyle demeyeyim de.
Bence de.
Mesela ikimiz de sabah erken kalkıyoruz ve kahvaltı yapıyoruz.
Çevremdeki uyuşuk insanları düşününce.
E, Nilüfer'den bağımsız bu arada. Biz Nilüfer'den önce de erken kalkıp kahvaltı yapıyorduk.
Aynen.
Neyse, çok şükür. İşte daha sonraki videolarda böyle bahsederiz bir şeylerden. Şu an ne desek yalan.
Yani kısaca hayatımıza hoş geldiniz mi demek lazım yani aslında.
Bir vaatte bulunmayalım yani. Aynen, sohbetimize, konuşmamıza, sohbetimize hoş geldiniz deyince de şey gibi böyle.
<laughs>
Sohbet yapıyormuşuz.
O olmadı.
Gelin falan. Neydi ya, adam vardı ya.
Mübarek.
Doğu Demirkol'un <laughs> videosu vardı ya.
<laughs> Doğdu.
Ne? Merve'leri de çağır. Çağır, onlar da gelsin. <laughs> Çok klişe bir repliği vardı ya.
Evet kardeş.
Evet kardeş. Ama söyledim, dedim ben sana.
Ama ben sana dedim.
<laughs> Ama biz size dedik haftaya gelin yine diye.
Evet. Öyle bir sohbet ortamı olmaz. <laughs> Bizde olmaz yani.
Aynen. Tamam, kısaca görüşürüz arkadaşlar.
Evet.
İyi bakın kendinize. Umarım izlersiniz bizi. Kanalımıza abone
Kanalımıza abone olun, olmayın artık tercih sizin.
olun. Yani videolardan haberiniz olur falan.
Aynen.
Tavsiye edin birilerine. Bizi tanıyor, yani arkadaşlarımız zaten tavsiye ederse seviniriz. Onun dışındakiler de keşfettiyse ne mutlu.
Evet.
Ee, şimdiden çok güzel, heyecanlıyız biz kendi adımıza. Görüşmek dileğiyle.
Evet, ben görüşmek üzere.
Bay bay.
Güle güle. Ben çay dökeyim.
Kapatsaydık ya.
Bunu da eklersin işte.
<laughs>